Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için her gün olduğu gibi yine izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Bugün evimde değilim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere açıdan, <laughs> ortamdan anladığınız kadarıyla evimde değilim. O yüzden mevcut şartlarda imkanlarımı zorlayarak sizler için fal yorumluyorum. O yüzden bugün sadece bir videomuz olacak. Yani bu videomuzla e, sizlerle olacağım. Ama inşallah bir sonraki günden itibaren arttırmayı düşünüyorum yine videolarımı. E, bu arada arkadaşlar tabii ki bu izleyene özel bir fal ama ilk kez karşılaşıyorsanız hatırlatayım. Kanalımda burçlara özel kahve ve tarot falı videoları ve ayrıca ta, e, izleyene özel tarot falı videoları da paylaşıyorum. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı, bir de videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Evet, hemen fincanınızı açayım. Ve şöyle olabildiğince fincanınızı sizlere de göstererek yorumumuza başlayacağım arkadaşlar ama bir dakika. Evet. Şöyle fincanınızı, tabağınızı bir kenara alayım. Ya bu açıya hiç alışık değilim o yüzden arkadaşlar. Hani fincanı sizlere de göstermek istedim ama hani görebiliyor musunuz? Ne kadar görebiliyorsunuz? İnanın bilmiyorum. Ben olabildiğince şöyle kendim bakarak yorumlayacağım sizlere. Şu peçeteyi de şöyle yapalım. Evet. Şimdi öncelikle bir boşlukta olma hissi var. Bir anda bak bir şey sizi hem hafifletmiş ama hem de boşlukta hissettirmiş. Ya mesela toksik bir ilişkiden kurtulduğunuzda aslında bir negatiflik üstünüzden kalkar, hafiflersiniz ama bir taraftan da alışılmışlığın verdiği bir boşluk, yani artık o yok, hani sanki yapılacaklarınız azaldı, bir şey yok gibi bir his olabilir. Anlatabildim mi? Biraz böyle bir durum. Ama sonuç itibariyle pozitif bir şeye vesile oluyor. Evet. Burada sürekli bir temizlik malzemesi görüyorum arkadaşlar. Böyle kürek gibi, süpürge gibi. E, sanki devamlı bir yerleri düzenlemek istiyorsunuz. Tabii ki reel anlamında değil. E, daha çok gerçekten de e, kendiniz adına hayatınıza çeki düzen verme çabalarınızın devamlı olduğunu görüyorum. Yani diyor ki sürekli olarak bir şeyleri düzenleme isteğiyle e, yoluna koymuş bile olsanız devam edeceksiniz e, hayatınızda bir şeylerin daha iyiye gitmesi için. Evet, A harfi her yerde çıktı arkadaşlar. Ya her yerde bak birden fazla A harfi çıktı. Adında ya da soyadında birden fazla A harfi bulunan birinden alacağınız bir müjdeyle sevineceksiniz şu bir hafta içerisinde.
Evet. Bak, birisi bir fenerle ışık tutuyor ve ayak izi görüyorsunuz. Bu da der ki sizin için önemli olan bir konuda birisi yolunuzu aydınlatacak. Yani bir işaret gösterecek, bir ipucu verecek ve siz oradan bir çıkarım yapacaksınız. Bunu bilinçli olarak yapmayabilir. Bazen birileri konuşma arasında bir şey söyler, o bizdeki bir yapbozu tamamlamamızı sağlar. Öyle bir durumda olabilir. Şu fincanın içerisindeki temizliği gördünüz mü? İlk defa bu kadar tertemiz. Normalde orada hep sıkıntı olur biliyorsunuz. Yani kısmen de olsa mutlaka olur. Bu, bu sefer bomboş çıkmış olması diyor ki bir sıkıntı, tasa, üzüntü, keder ne varsa atıyorsunuz. Kafanızı böyle şeylerle meşgul etmek istemediğiniz için hafiflettiğiniz, e, yüklerinizi azalttığınız ve sıkıntıları görmezden geldiğiniz, en azından e, kafa rahatlığının olacağı bir döneme geçiş yapıyorsunuz der. Evet. Bak, birileri sizi takip ediyor arkadaşlar. Kötü anlamda değil, yanlış anlaşılmasın. Sizi takip etmeleri burada daha çok şey gibi, hani e, sen çok iyi gidiyorsun, ben de senin gibi olmak istiyorum, ben de seni takip edeyim ve yolundan gideyim gibi bir durum arkadaşlar. Evet. Her yerden dikenlerinizi çıkarmışsınız ve bu size bir koruma kalkanı sağlamış arkadaşlar. Yani diyorsunuz ki bana yaklaşma. Bana yaklaşırsan ben seni bir şekilde uzaklaştırırım tekrar. Ve diyor ki gerçekten kötü niyetli, toksik, e, negatif insanları çevrenizden uzaklaştırmanın uzun vadede sizi olumlu etkilediğini görüyorsunuz burada. Çünkü burada yaptığınız bir şey, yani verdiğiniz bir tepkinin karşılığı olarak aldığınız bir şey e, sizi bir rahatlatmış. İyi ki o dikenlerimi çıkarmışım, iyi ki e, gerçekten şu tepkiyi verebilmişim diyerek rahatlatıyor sizi. Evet, böyle büst gibi bir heykel var arkadaşlar. Diyor ki hazır olun. Gerçekten de böyle heykelinizi dikecekleri kadar sizin önemseneceğiniz bir dönem geliyor. Yani diyor ki evet, kıymetiniz biraz geç anlaşılacak ama anlaşılacak. Çalışma hayatında olabilir, akrabalarınız arasında olabilir, nerede bilmiyorum. Bir yerlerde şu an kıymetiniz bilinmiyor olabilir ama bilinecek diyor. Zamanla öneminizi ve değerinizi anlayacaklar. Evet. Ya vefat etmiş birini ya da şu an için çok uzun zamandır görmediğiniz bir insanı rüyanızda göreceksiniz. Ama bu biraz mesaj veren bir rüya. Sanki size bir şey demek istiyor. Yani o kişi aracılığıyla size bir şey anlatmak istiyor. O rüyayı gördüğünüzde lütfen oturup bir düşünün ne demek istiyor diye.
Evet, birinin kafasının üstüne böyle parmağınızla dokunuyorsunuz ama sanki çivi çakıyormuşsunuz gibi bu kişiye e, en basit hamleniz bile e, şey etkiliyor. Yani büyük bir etki uyandırıyor. Bu da e, bazı yerlerde uyarılarınızı artık yumuşak bir tonda da söyleseniz birilerinde daha sert bir etki uyandıracağını ifade ediyor. Yani diyor ki her ne kadar siz daha yumuşak bir tonda da söylemiş olsanız bu kişi artık ne oluyor moduna geçecek ve kendine çeki düzen vermeye başlayacak arkadaşlar. Yani birazcık böyle gidersen benim hayatımda artık yoksun mesajını vermek ya da düzeltmezsen ben de yapmıyorum. Hani vardır ya, nasılsa siz yapıyorsunuz diyerek sorumluluğu almaz vesaire. Bunlara bir tepki geliştirmek bu aslında. Evet. Burada adında ya da soyadında M, Manisa'nın M'si. Bu harf olan biriyle bir görüşmeniz olacak arkadaşlar. Maksimum iki hafta. Aydınlık ve temiz bir görüşme. Bu kişiyle görüştükten sonra bazı konularda düşünceleriniz değişecek. Sizi olumlu anlamda etkileyecek bir takım durumlara vesile olacağını söyler. Şöyle tabağınızla devam etmek istiyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle iyice aksın diye uğraşıyorum ama. Heh. Yani şöyle size de göstereyim ama mecbur yine kendime döndüreceğim arkadaşlar. Bu açılar hiç anda şey alışık olmadığım açılar olduğu için e, biraz tuhaf geldi tabii ki. Evet, şöyle gördüyseniz arkadaşlar. Tamam. Şöyle gördüyseniz hemen ben kendime çevirip yorumunuza devam ediyorum. Evet, hayal dünyanızın içerisinde ufkunuzun açılması, vizyonunuzun genişlemesi ve diyor hayal dünyanızda da yapabileceklerinizin arttığı bir süreç başlamış arkadaşlar. Diyorsunuz ki ben daha farklı şeylerin hayalini de kurabilirim. Nasılsa gerçekleştireceğim, inanıyorum. Bugüne kadar kurduğum hayallerin en azından birçoğunu gerçekleştirdim. E, bu konuda olumlu bakmak, hayata olumlu bakmak, kendinize inanmak, güvenmek. Bak özgüveniniz de geniş, e, gelişiyor arkadaşlar. Özgüveniniz geliyor, kendinize olan güveniniz artıyor aynı zamanda. Evet, birisiyle tartışabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim, tartışmaya da bilirsiniz. Tartışmadan da bir e, mesaj vermek ve mesafe koymak gibi bir etkiniz olabilir. Sen devamlı beni zehirliyorsun ve ben seni artık çevremde istemiyorum gibi bir mesaj vermek. Çünkü bu kişinin yüz ifadesi artık ben şey oldum, hani ne yapacağımı bilemiyorum ifadesiyle. Hani bazı insanlar vardır ya, hem suçunu kabul etmez ama hem de e, haklı olduğunuzu bilir ama ne yapacağını bilmez bir ifadesi olur. Burada biraz durum bu. Evet.
Kendinizi izole etmişsiniz arkadaşlar. İnsanlarla görüşüyorsunuz ama enerjileri almama konusunda çok iyisiniz. Belki de bu ara dert, sıkıntı olmamasının en büyük sebebi budur. Çünkü bir şeyleri dışarıda bırakabilmek. Bu kişi böyle zaten. Yani mesela hep devamlı benim borcum var, benim borcum var, ne yapacağım, ben çok kötüyüm. Bu insan hep böyle konuşur zaten. Ne yapalım, onun yanında etkilenmeyeceğiz. Evet öyle vesaire deyip geçiştireceğim artık, yapacak bir şey yok diyorsunuz belki de. Böyle bir kendinizi soyutladığınızı görüyorum. Bulunmak istemediğiniz ortamlarda hemen kendinizi ruhen başka yerlere çekiyorsunuz. Bu arada hane içerisinde de hafiflediğinizi görüyorum. Hane içinde ya e, görev paylaşımları artacak. Hani her şey sizin omzunuzdaysa artık biraz da şu yükü sen al, hep ben yapıyorum gibi. İşte maddi manevi bir şeyleri bölüşmek ve rahatlayıp e, hafiflemek diyor. Bir de sevinç gözyaşınız aktı arkadaşlar şurada. Zor aktı biraz. Ee, şöyle bir şey var. Bir şeylere sevinirken bile sevinmemek için kendinizi tutuyorsunuz sanki. Erken sevinmeyeyim, hep böyle oldu, sevindim son anda bir şey çıktı gibi. Evet, bu birazcık şeydir yani insan e, gerçekten kendini kötü hissediyor bir yerden sonra. Hani acaba kötüye mi gidecek işler diye, ama öyle bir şey değil arkadaşlar. Özellikle aşk ya da aile gibi beklediğiniz böyle ilişkilerle alakalı bir durum varsa bununla ilgili olduğunu söyler. İkili vadelerden bahsediyor. Ayın ikili tarihleri ikisi, on ikisi, yirmi ikisi veya maksimum iki haftaya kadar olacak bir şey. Evet. Burada birilerinin konuşmasından başka bir çıkarım yapacaksınız. Yani onlar başka bir şey söylüyor ama siz başka bir şey anlıyorsunuz. Daha doğrusu bazı sözlerin başka şeyleri çağrıştırdığını bilecek kapasitede, yani artık bunun farkındalığını almış olarak farklı yorumlamaları alabiliyorsunuz. Bunu görüyorum. Bir de arkadaşlar e, duygularınız sanki böyle bir dolmuş taşıyor içinizden. E, bu güzel anlamda bir şey. Duyguları yaşamaya izin vermek, onları görmek, serbest bırakmak ve diyor rahatlamak. Belki de rahatlamanızın en büyük sebebi bu. Duyguları bastırdığınızda ister istemez bir içinizde şey oluyor, hani e, o katılaşma gibi bir duygu. Ve burada onun hafiflemesi var çıkıp. Hane içinde tertemiz aydınlık bir kalabalık oluşuyor arkadaşlar. Birilerini evinizde e, ağırlamayı düşünüyor musunuz? Düşünmüyorsanız bir anda gelişecek bir şey de olabilir. Bakın maksimum bir on beş gün içerisinde. Çünkü çok hemen yakın değil belli ki. Biraz silik çıkmış görüntü, biraz daha vakti olabilir diyor. Ama o kadar aydınlık ki, o kadar güzel bir gün geçireceksiniz ki ya da o kadar güzel bir amaç için toplanılacak ki belki de gerçekten hane içinde bir şey var, yani bir kutlama olabilir veya bir şeyin, bilmiyorum, nişan, söz gibi bir durum. Evet.
Burada tepkileriniz daha çok mesafe koyup uzaklaşmayı içeriyor arkadaşlar. Laf anlatmaktan o kadar yorulmuşsunuz ki bir lafı bir kez söyleyip anlamıyorsa uzaklaşacaksınız. Bak bunu yaptıktan sonra da var. Ee, inanılmaz bir rahat görünüyorsunuz bu dönemde. Şu an diyebilirsiniz ki ben şu an hiç rahat değilim. Merak etmeyin diyor. Maksimum birkaç güne kadar rahatlamaya başlıyorsunuz. Çünkü kafada bitirdiğiniz zaman bir şeyleri gerçekten kendiliğinden geliyor. Burada da durumunuz bu aslında. Bir yerden alacağınız küçük bir para var mı arkadaşlar? Borç vermiştim kalmıştı ya da şuradan gelmesi gerekiyordu gelmedi gibi. Endişe etmeyin diyor. Bir tane bir yerden geliyor, bir yerde kalacak ya da hala gelmedi diye endişe ettiğiniz bir şey. Bir on gün içerisinde gelecek. Şimdi burada arkadaşlar yeni ortaya çıkacak bir gelişme var. Yani mesela düşünün, şu anda miras mevzunuz yok değil mi? Bir miras mevzusu konuşulmaya başlayacak ama yavaş ilerleyecek bir şey. Ama yeni çıkacak ortaya diyor. Anlatabildim mi? Şu ana kadar olan bir şey değil. Yeni başlayacak ama yavaş ilerleyecek. Ama çok aydınlık çıkmış. Netice itibariyle güzel bir şeyi de beraberinde getiriyor. Karnı şiş birini görüyorum arkadaşlar ya. Bir sıkıntısını böyle utana sıkıla size açacak. Bir şey isteme ihtimali çok yüksek o yüzden. Hani borç gibi, yardım gibi, bir rica gibi. Çünkü utana sıkıla kıvranıyor olması biraz bunu çağrıştırıyor aslında. Bir de özellikle saçınızla çok fazla uğraşacaksınız bu dönemde. Saçınızı sürekli bir topluyorsunuz, bir açıyorsunuz. İşte kadın ya da erkek olmanız fark etmez. Şekliyle uğraşabilirsiniz, dökülmesiyle uğraşabilirsiniz, kepeğiyle uğraşabilirsiniz. Ama bir şeylerle devamlı eliniz saçınızda gibi görüyorum. Bu da aslında bir şeydir. Değişim enerjisi ilk olarak saçımızda başlar. Bir şeyleri değiştirmek istersiniz ve ilk olarak uğraştığınız yer saçınızdır. Biraz daha durumun böyle bir şey olduğunu görüyorum açıkçası. Ve son olarak bu cümlelerimle de falınızı burada tamamlıyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kısıtlı imkanlarım dahilinde <laughs> bu kadarı geldi elimden ama devam edeceğim yarın itibariyle inşallah. Ee, daha iki video paylaşıyor olacağım. Yeni fallarımızda tekrar buluşmak dileğiyle. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.